Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı, karizmatik oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin partner oldukları dizilerden olan aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.